Merhaba, selamlar herkese. Ben Ahmet. Öncelikle bu videoda olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şu an burada olanların çoğunun beni tanıdığını düşündüğüm için kendimi tanıtmayacağım şu an. Eğer bu işe devam edersem video işine, ilerleyen zamanlarda bunu yapmayı düşünüyorum. Nasıl başladığıma gelirsek bu süreç benim için biraz zorlu oldu. Daha önceden de düşünmüştüm. YouTube'a video çeksem nasıl olur, iyi olur mu, yapabilir miyim falan diye. Fakat hiç bu kadar ciddi düşünmemiştim. Çünkü galiba hiç bu kadar sıkılmamıştım. Evdeyiz biliyorsunuz şu an karantina sürecinde. Yaklaşık 3-3,5 haftadır evden hiç çıkmadım. Artık yani başka bir şeyler yapmak istedim. Dedim YouTube işi olabilir. Yine de hala kendimden emin değildim. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Geçtim kameranın karşısına başladım. Bu videoyu izliyorsanız hala kararımdan vazgeçmemişimdir ve umarım öyle olur. Şimdi biraz da kanalda ne tür videolar çekmek istediğimden bahsetmek istiyorum. Öncelikle düşündüğümde evde imkanlar çok geniş değil şu an. Fakat ben 1,5-2 yıldır fitness yapıyorum. Yani evde de şu an spora devam ediyorum. Yani ilk aklıma gelen spor oluyor tabii ki benim için. Spor hakkında videolar çekmek istiyorum. Belki hem içinizden birine de spora teşvik etmiş olursam benim için bu güzel bir şey olacaktır. Fakat kanalın sadece spor kanalı olmasını istemiyorum. İlerleyen zamanlarda dışarı daha rahat çıkabildiğimiz zamanlarda gezdiğim yerleri, beni tanıyanlar bilir zaten, gezmeyi çok seviyorum. Gezdiğim yerleri göstermek olabilir, yeni yerleri keşfetmek tarzında. O şekilde düşünüyorum kanalın gidişatını. Tabii devam edersem. Şimdilik düşüncelerim bu şekilde. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.